Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet Can Güneş. Bugün sizinle birlikte Minecraft Hardcore'a devam edeceğiz arkadaşlar. Aslında bugünkü hedefim raft çekmekti ama raft'ı çekemedim. Ya çekemedim dedim, oyun çok zor. Yani geminin üzerinde başlıyorum, kara parçasına gidiyorum. Sonra şey oluyor, ölüyorum. Yani sıkıldım. Dedim raft'ı da buna devam edeyim, daha mantıklı olur dedim ve daha mantıklı olacağını anladım. Ve Hardcore'da devam ediyorum. <laughs> Çok mutluyum. 3 oldu. 5 tamam. Ay. Hop. 16. Allah. Çok feci canım yandı. Lan. Hop. Hop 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 hop. Abi çok feci canım acıyor. Hemen. Uy, anam. Tamam, onları kestim. Canımı doldurayım. 6 tane, bir tane şeyim kalıyor. Aynen, bir tanesi de. Allah. <gasps> Ah! Oğlum. Oh, what the. Ölemem. Hayır. Hardcore burada bitemez. Tamam tamam tamam. Can depola bir eve gir, eve gir, eve gir. Mantık, eve gir. Eve gir artık. Koş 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 koş. Evler yağmalanmış öyle. Ama gir bir tanesine. Bu hayatın heyecanı yok. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Hardcore yaşıyor. Yatakta yat ki sabah olsun, canlanmasınlar gene. Yansınlar. Fazla ölürsem yine doğma noktası ayarlanır da ölsem bir daha doyamayacağım. O yüzden bence uyumak bu oyunda şey mantıken günü geçirmek. Az kalsın ölüyordum. O yüzden biraz korkmuş olabilirim. Bir 4 tane daha toplamam lazım. Şu odun güzel, şu ağaç. Biraz da hem yanımda depolayayım ki. Ne olur azalayım ha. Tamam, 5. Mimik mimik. Taşla dolduracağım da. Tamam. De enerji yapabilecek bir su kaynağım var mı? Var da. Kovam yok. Artık bir kova yapmam lazım. Ben bir madene gidiyorum. Olabildiğince, elimden geldiğince taş toplayıp olabildiğince bayağı bulmaya çalışacağım.
Tamam. Gir. Hop. Gir gir gir. Kas kas kas. Kırıldı bu arada. Kırıldık. Kırılırsa yenisini yapmak zorunda kalacağım. Demirleri eritmem gerekecek. Evet, kırıldı sonunda. Ama gene iyi idare etti. 29 tane taş topladım. 30 tane hatta. Aholi. Canım yendi. Hop. Bu ne biçim ses lan? Ana ne oldu? Oy. Buradan çıkmak çok zor olacak. Biraz tahta kullanabilirim. Hemen. Yani suyum olmadığı için. Yani kovam olsa MLG de yapabileceğim. MLG yapamam ya. MLG çok zor benim için. Benim için zor arkadaşlar. Siz daha kolay aslında da ben yapamam. Aslında çok da kolay değil. Ah be, şuna ne olmuş. Neyse o artık öyle. Aslında hepsini mi soysam yok. Şimdi baltam kırılır. Baltamın kırılmasını istemem. Altını odunla kaplamayı plan. Aa, bitti ki ya. Oy. Ay ne yaptım lan? Hayır. Aa. Ana hop. Yap kazmayı. Gel lan buraya. Yeni taze kazma. Çok güzel. Oğlum canım çok hızlı bitiyor. Tamam. O Allah. Biraz daha benim bu arada demire ihtiyacım var. Bolca ihtiyacım var. Öleceğim ha. Bir gün bu yolda öleceğim. Ben neden aşağıdan kazmıyorum? Buradan var diye deliler gibi. Deliler gibi var mı taş? De ben risk almayı. Ben neden risk alıyorum lan? Çünkü ben manyakım. Doğru yani manyak oldum. Doğru yani kabul ediyorum. O yönden biraz manyakım. Kır kır kır. Kömür damarı galiba bu. Ya da kömür, aynen kömür nadir değil. Kömür bir çıktı mı boya açtan bir maden. Minecraft için böyle.
Yakında artık elması geçmek istiyorum. 28 kömür. Bir kömür şeyine girdim. Bir tane blok gibi duruyordu. Ama kaç blok çıktı gördünüz. Burada bir yerde demir cevheri vardı da çok üstte kalmış. Oo! Yavrum ne haber? Hop. Kim vurdu lan? Oha. Hop. Engelledim, öldürdüm. Canım az. Bu arada. Yemek yiyeyim. Hardcore'u bu kadar sakin oynayan ben miyim tek? Yok, ben değildimdir ya. Yani lan ben daha az önce ölüyordum lan. Biraz da buradan demir alayım. Hop. İki tane demir tam. O da iyi bir şeydir. Aa, yarış var lan. Yarışta çok bir şey yok lan. Hop. Şu 3 tane taşla çıkmayı planlıyorum. Yetmedi tabi. 2 tane. Köpek havlıyor. Ana köpek var. Hadi artık şu lanet evi bitirmek istiyorum. Bıktım artık. Hop şu 27 taşları kaplayayım. Tamam, oh lan yavaş yavaş bitiyor. Bir şeye benzemeye başladı ev sonunda. Allah çok feci düştüm. Benim bir şeye ihtiyacım var bu arada. <coughs> 28 odun buraya yeter mi? Usta. Ya be. Hadi bakalım. Deneyeceğim. 27'ymiş pardon. Allahu Ekber. Hadi hadi hadi. Yetmeyecek ya. Benim bir küreye de ihtiyacım var. Birçok şeye ihtiyacım var oğlum.
Hadi evi artık bitirmem lazım. Ben arkadaşlar şu evi tamamlayayım geleyim. Evet arkadaşlar, evimiz şu anda çok güzel bir hale almaya başladı bu arada. Azıcık biraz şimdi cam toplamaya gideceğim. Odunuma bakayım. Yeterince odunum bence var. Şimdi sahiden bayağı miktarda, bol miktarda. Bu arada kendime bir şey set çektim artık. Bir demir setim var artık. Yani artık bizim de bir şeklimiz var. Ağlayacaksınız. Şurada bir bayağı kum var. Şurada biraz alayım buradakileri. Topla topla topla. Ne olur ne olmaz, ben bayağı alacağım. Su girdi ya. Topla topla topla. Evet, aldığımız yerden devam ediyoruz. Allah. Su girdi. Kaç? 33 yetmez. Bakayım şimdi. Bakayım. 45 olmuş. Bence 45 yeterli. Bir eriseyim ona göre. Ne olur ne olmaz. Biraz daha yaparım olmadı. Şimdi bunun erimesini bekleyeceğim. Ben de bu sırada odunlarla şu evin dış kaplamasını falan yapayım. Evin şeylerini yapayım. Ne denir ona? Unuttum. Ha, kapılarını. Şunu şuna yerleştir. 23'e 23 pişsinler. Tamam. Şimdi yukarı çıkıp odunlarla çevirelim. Bir 64'lük bir de 16'lık çıktı. Fena değil. Şu ikilik yerler cam olacak. Cam yetmez o zaman. Büyük ihtimalle biraz daha toplayacağım o zaman. Ben evi tamamlayıp şimdi tamamıyla geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani bitiyor yakında şeyimiz. Evimiz yakında bitiyor. Bunu söylemek için kaydı açtım. Yani bitti. O yüzden kaydı açabilirim diye düşündüm. Şimdi bu çitleri neler için yapıyorsun? Acaba ne için? Ev çok güzel oldu arkadaşlar. Vallahi.
Eren abimizin, yani Mert abimizin tümör evinden daha iyi bence. Balkonu var oğlum. Daha ne istiyorsunuz? Oy. Oh, çok güzel duruyor. Ev çok güzel oldu. Çok güzel. Ama yani hani şimdi dıştan bir poz vereceğim evle. Hemen dışla, Allah. Dış bir poz verelim. Hemen evi dıştan göstereyim sizin için. Böyle bir ev oldu. Daha güzel olabilir miydi bilmiyorum. Altını taştan yaptım. Böyle. Arkadan böyle gözüküyor. İki katlı. Altta depolama, çalışma ve fırın. Üstte yaşam. Balkonu bile var. Yani gelirsin, girdin. Hop. Hop. Oy, yaşayacaksın bro. Bildiğin köy ağasının evi. Köy muhtarı evi bildiğin. Cam yetmeyecek düşündüm ama yetti. Vallahi çok güzel oldu camlaması da. Yani planlaması güzel evin. Baksanıza ya, balkonu bile büyük. Yani koyarsın balkonda yatarsın. Hatta o yüzden yatağımı balkona koyacağım. Hop. Yani şöyle manzarada uyurum ben. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.